Az önce çok güzel bir hata verdi yayın. Vermemesi gereken bir hatayı verdi. Yayın komple gitti. Bak. Şimdi kusursuz bir bağlantımız var. Çok güzel bir şekilde ilerleyen ama az önceki hatayı neden böyle yaptı bilmiyorum. Arada yapıyor ya. Turkcell Superbox'tan kaynaklı mı bilmiyorum ama şu EBA meba olayı çıktı ya. EBA mıdır ne de ders veriyor hani. Heh, sorun bundan kaynaklı aslında. Bizim hatlarımızın çekim gücünü azalttılar. Onlara daha fazla internet gitsin diye. Bu sebepten dolayı yani oynayamıyorsunuz ya da normal oynayışınızın dışında fazla ping var. Anlamadım ki. Bak bildirim atmadı şimdi. Ya umarım bildirim atmıştır. Abi ben chat'i göremiyorum şu an. Bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an chat'i göremiyorum. Bir dakika açacağım. Abi yayın başlığını değiştiriyorum ya. Allah Allah. Sonra niye çıldırıyorsun? Çıldıracağım tabii. Ben yayın başlığını değiştiriyorum. Arkadaşlar bir dakika sizi bekleteceğim yalnız. Yayın başlığı bu değil. Normalde çekiliş başlığı. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Chat'i okuyacağım. Aleykümselam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Hemen hemen bir dakika yayın başlığını bir değiştireyim. Çekiliş için yazayım yayın başlığını. Bu ne abi? Selam benim kara gözümle. Yayın başlığını değiştiriyorum arkadaşlar. Bir dakika bekleteceğim sizi. Hemen yayın başlığını bir değiştirelim. Ya nasıl video alınmıyor? Allah'ım yarabbim, yeterince video alınmıyor. Ne demek ya? Yeterince video alınmıyor ne demek ya? Allah Allah, canlı yayın nasıl hata verir şu an? YouTube sorunsuz akışı sürdürmek için yeterince video alamıyor. Ne? Görüntüyü alamıyorsunuz. YouTube sende salaklık o zaman. Allah Allah. Sonra ben niye çıldırıyorum? Çıldırırım tabii. Arkadaşlar çekiliş linkini Eren bırakıyor. Çekilişe katılmayı unutmayın. Lütfen. Okan'cım hoş geldin. Kafa zorla. Keşke bir selam verseydin. Direkt abi ben de küsmüşsün yazmışsın. Sen de neden küs olayım Kerem? Lütfen. Okan'cım hoş geldin. Kerem hoş geldin. Eren sen de hoş geldin. Denşük Kafane selam abi. Aleyküm selam hoş geldin. Mücahit hoş geldin. İsmail hoş geldin. Musa Abuzada hoş geldin. Umut hoş geldin. Mustafa MS. Mustafa adaşımsın. Hoş geldin. Aleykümselam. Emcan hoş geldin. Çekiliş ne zaman? Çekilişe katıl kankam, şartları zaten orada söyleniyor. İsmail hoş geldin tekrardan. Oyuna geçelim mi?
Bakalım pingimiz kaç. Yayını açtık da. 79-80 neyse. Videodaki şartları yaptım. Video altında mı belirlenecek kazanan? Aynen oradan ID'ler, yani şöyle söyleyeyim sana. Oradan çekiliş çekilecek. Çekiliş çekildikten sonra kime çıktıysa zaten mesaj yoluyla size ulaşırlar. 15 kişiye illa çıkar yani, bizim chatten de birine çıkar. Merak etmeyin. Yani arkadaşlarınız falan varsa arkadaşlarınızı falan da yönlendirin. Sıkıntı olmaz hem. Tamam mıdır arkadaşlar? Yeni ayarlara geçtim bu arada. Onları da göstereyim size. Yeni sezonu yeni ayarlarıyla oynuyoruz. Bu ne ya? Ben bunu yapmadım ki. Abi oyun komple değişti mi? Ne oldu anlamadım ki. Düzgünleştirmeyi kapatıyor bir de oyun. Bak bak. Saçmalama ya. Gölge mölge yok bizde. Allah Allah. Kontrollerim de değişsin tam olsun. Yok. Yeni ayarlar full. Aleykümselam Furkancığım, hoş geldin. Hoş geldin Furkancığım. Yayında droplanma var mı arkadaşlar? Yayın bir droplanıyor mu? Bana bir onu söylersiniz. Başladı başladı çekiliş. Eren hemen linki yollar mısın çekiliş linkine? <clears throat> Şartlar zaten orada var. Yani arkadaşlarınızı falan da davet etmeyi unutmayın. Bugün arkadaşlar size o kadar çekiliş sunuyorum. <laughs> Çekiliş buluyorum. Bir arkadaşlarınızı davet edin. Bir 1000 abone olmadı. Okey. Bir anda bir abone yok mu olmamız? Bir anda bir yok mu 1000 abone olmamız? Kankam ben de rank kasacağım. Hatta ben KD'li rank kasacağım. Ben One Man Squad kasacağım bu arada. Hem ben KD kasacağım hem de rank kasacağım. Yok mu? Tamam. Droplanma yoksa o zaman rank kasmaya başlıyoruz. Hem rank kasacağız hem KD kasacağız bu arada. İlk bak şu an ilk oyunum, tamam mı? İlk oyunda bir sıkıntı yaşayıp şey yapabilirim. Ölebilirim. Çünkü daha ilk oyunum. Ama sıkıntı yok. Bak ellerimizi bir alayım. Yayın sorunu olanlar için arka sekmeden YouTube temizleyin. İnterneti aç kapa yapın, düzeliyor. Ha. Kanka bende de bir tık sıkıntı var ya. Sıkıntı yok. Livik deme manyak. Altına atmasaydı bizi iyiydi de. Oto eşleşme kapalı. Başla. <clears throat> Kankam yeni ayarlarımız fena ya. Şöyle hatta ekranda biraz gösterebilirim onları. Yani şöyle bir tık açalım. Hatta bak oyun içinde <laughs> ayar değiştiriyorum. Şunu da yukarı alalım da. Şunu şöyle basarız. Aynen.
Tamam ya, oldu. Eyvallah sen. Mesajı oynamayı oradan öğrendim. <laughs> Yok kankam, olur mu öyle şey ya. Ama bu sıralar bir ekranda bir takılma var. Ben anlamadım, şeyde ekranım takılıyor ya şöyle. Bakalım nereye? Konteyner tabii. Konteyner mi Rozhok mu? Nereye atlayalım? Konteyner Rozhok. Eyvallah olmuşsun sağ olasın. Yeni kankam, yeni ayarlarım var ya, efsane ya. Ama bir alışmamız lazım yani, şart. 220 MS mi? 276 MS. Bu ne lan? Ben nereye girdim oğlum? 170 tamam, düş düş. Kankam ilk bir server'a bağlanıyoruz ya, ondan dolayı kasıyor ya. Sıkıntı yok ama ayarlayacağız onu. Ya 190 240 MS. Oha ya. Bu ne? 176. Server'a bağlanıyorum ya. Bu ne ya? Of. Eyvallah Taner'cim, hoş bulduk. Hoş geldin. Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Yargı modu açıyor muyuz? Eyvah eyvah, bak bir şey diyeyim mi? Daha uçaktan atlayamadım bile ya. Doğru düzgün atlayamadım, öyle söyleyeyim size. Çok pingim var abi. İlk oyunlarda bana bunu yapma ya. Ping sorunu çıkarma. 528 ne ya? Allah Allah. 200 lira para veriyorum internete, 500 ping veriyor bana. 150 yüksek MS'li bir yayın olacak demek ki. Ya size ne olsun biliyor musun? Yani şöyle söyleyeyim size, MS farkını göstermesin ya. Hani of of, Mesnevi'den de ders alıyoruz. Döne döne bir hal olduk. Çok güzel. Adamlar nereye indi? Eli ayağı kaybettim ya. Aynen aynen, 444 MS bekliyorum. Abi niye böyle bir sorunu yaparsın ki? Allah Allah. Şu an nasıl? Abi ben... Of, yayın yeni sezon rank kasacağız dedik. Geldiğimiz ilk yayına bakar mısın ya? Yayında rank kasacağız dedik bir de. Şu an nasıl 100 MS, 140 MS ne ya? Allah Allah, sanki internette biri bağlı. Abi vallahi bırakacağım, video olarak çekeceğim ya. Başlayacağım yayınına şimdi, yemin ediyorum. 100 milyon para ödüyorsun, internetten verim alamıyorsun. Bu ne ya? İlk yayında da yapma bunu bana ama ya.
YouTube'da bir sorun abi, online açacaksın daha rahat olabilir. Kankam bence de öyle çünkü niye biliyor musun? Ben 2 gündür falan böyle şeyden açıyorum. YouTube'dan açıyorum. Böyle 2 gündür falan benim MS'im sürekli yüksekte. Ama yayın dışında oynayayım hiçbir sıkıntı yok. Ha Nimo'da açtık geçen gün, Nimo'da düzeldi mesela bak. Anlamıyorum ki. Garezi var galiba YouTube'un. Hani adamlar birbirini vuruyor. Ben nasıl KD kasacağım bunda? Hani nasıl KD kasabilirim ki? One man squad girmişim. Ulan maç atıyorum. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Bak adamlar birbirini vuruyor bile ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Açıl hadi ya, açıl ama. Allah Allah. Hiç sarmayacak ya. Bu sezonda böyle var ya, sarmayacak yemin ediyorum bak. Eyvallah Ego, hoş geldin. Kankam bugün bir sıkıntı var ya. Anlamadığım derecede çok fazla droplanma yaşıyor yayın. Oyuna da yansıyor bu bir de. Hani çıldırmamak elde değil. Şu an iyi olması lazım. Bak 112 MS bende var da. Abi normalde yayınlarda bile 40-48 MS oynarken neden bu şey? Şimdi göndermemi yapıyorsun. Duyar. Duyar eksi <laughs> iyileştirildi. <laughs> Aktifleştirildi. Kankam yeni ayarlara alışmam bir tık sıkıntı olacak da. Geldiğimiz yerde değil miydi oğlum o adamlar? Ne oldu? Ha ben MS yüksek çıktım var ya, gerçek söylüyorum eli ayağı kaybediyorum, böyle oyun tarzım falan değişiyor. Oynayamamaya falan başlıyorum. Yayın, rank düşük ya, bot da veriyor biraz tabi de. M7 var mı? <laughs> Bottan da M7 istemezsin ya bu arada. Kankam yeni ayarlara geçtik bu arada. Yeni bir ayar deniyorum. Efsane olmasını ümit ediyorum. Artık adamlardan vura vura loot alacağız. KD kasıyoruz buraya. Of, şu an drop var mı yayında? Arkadaşlar çekilişe katılmak için Eren zaten linki bırakıyor. Çekilişe katılmayı unutmayın. Muhakkak katılın arkadaşlar. MS sorunundan dolayı ölürsem var ya harbi sinir olurum ya. Çıldırırım yani bu sefer. Nasıl lan? O adam nasıl ölmedi?
O adam nasıl ölmedi lan? 380 çok güzel. Allah Allah. Oo, bu arada bir şey değil mi? Normal bir droplanma değil bu yalnız ha. Lan. Bak MS'ten Ela'ya kaybediyorum ben böyle olduğunda işte. Vallahi arkadaşlar ben yapacağım hiçbir şey yok ya. Yani yayını açabildiğim kalitenin en yükseğini açıyorum. Tamam mı? Elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Ya yapmaya çalışıyorum. Birkaç gündür bu bir şey söyleyeyim mi? Uzaktan eğitim EBA dersleri var ya. Onun için bizim şeyimizi azalttılar. Yani internetlerimizi azalttılar. Baksana enerji içeceği içmiyor. Bak adam Malak King mi ne bilmem ne öyle bir adam var. Şimdi bu adam ya Malak King mi ne bak o adam şu an yargı modu açmış. Bak vuruyor takır takır adam vuruyor. Aynısını ben yapacaktım. Kankam kaliteyi düşürsem de bir şey olmaz. Yani fark etmez. Şu an kaç kişi kim bilir internete bağlı diyeceğim de sadece ben ve bilgisayar bağlı. O da chat'i okumak için. Onu da yayın da izlemiyor. Sen düşün yani. Adamı göremem mesela sen düşün. Ya çok saçma sebeplerden dolayı öleceğiz gibime geliyor. Ya adamın spreyi de iyi değil. 700 MS ne ya? Of! Allah belanı versin internet ya. Ulan uzun zamandır yayın da açmıyorum. Ayda yılda bir yayın açıyorum. 968.
Hat internetine gelsene kankam, o zaman hiçbir sıkıntı yani şöyle sıkıntı olur o zaman ya. Gerçek söylüyorum. O zaman daha büyük sıkıntı olur. Kankam sen nasıl desem sana benlik bir alaka da değil kankam bu. Ben onu görürsem ama çok dehşet indirebilirim. Gördüm. O ne lan? Bir dakika bak şimdi ben bir ne yedim? Bir ES yedim değil mi? Adam bir ES 2 body yedi. Bir ES 2 body. Ama ölen kişi nereden baksan ben olacağım yine. Oha oğlum 2 ES bir... Oha oha yani başka hiçbir şey demiyorum ben. Harbi bir şey demiyorum. Evet üstten de adamlar geldi ve ben öldüm, bak iyi izle. O ne ya? Bana bastılar ve ben öldüm arkadaşlar, söyleyeyim size. 300 MS oldum. Abi şuna bakar mısın ya? Allah'ım yarabbim, deli olacağım ya. Deli olmamak için zor tutuyorum kendimi. Barut gibiyim bugün zaten. Al rushlıyor adamlar ve ben öldüm bak. İnternetim iyi olsa ben sana var ya neler yaparım gör. Allah'ım yarabbim, aim koymuş bekliyor bir de. Bak internetim iyi olacak, ben sana neler yaparım neler. Var ya dans ederim seninle ya, dans ederim. Şuna bak 400 MS'e çıkıyor bir anda. Lan yok, sinir oluyorum böyle olduğunda. Hani arabaları var, araştıracaklar zaten de. Bir bak ne oluyor biliyor musun? Böyle MS'im yüksek olduğu zaman arkadaşlar benim şöyle bir sinirim bozulduğu nokta bu oluyor bak. 1v4 atabileceğim adamlara MS farkı yüzünden ölüyorum ya. Hah işte ben burada çıldırıyorum böyle var ya, telefonu kırasım geliyor. Şimdi dersiniz iPhone 11'e de kıymazsın. Yok öyle bir sinir olduğunda kırarsın yani. Emin ol kırarsın.
Jitter olabilir mi? Jitter ne kanka? Müşteri hizmetlerini arayabilirsin. Kankam arıyorum arıyorum hiçbir şey, tövbe tövbe. Hiçbir şey yaptıkları yok. Küfür ediyordum az daha. Hiçbir şey yapmıyorlar. Sen müşteri misin? Sattı mı sana? Sattı. Tamam, bitmiştir olay. O kafadalar yani. Çok da kasacaklarını zannetmiyorum. Aradım zaten daha önce de. Şimdi bak ben rushlasam onlara belki şey yapmayı düşünüyorum ama. Abi yok bak şu an 120 falan tamam, adamla bir karşıladım 400-500. Nedeni ne? Hayır, size de kaliteli yayın sunamıyorum bu sefer. Sizde de kaliteli yayın sunamıyorum. Sizde de şu an halen de telefonda sıkıntı yok kankam. Egemen. Bak. Lan geç. Allah Allah. Ay, adam geldi 400'e 500'e çıktı MS. Lan. Vallahi yeter ya. Allah belanı versin senin internet ya. Gördünüz mü ne olduğunu? Salak saçma sebep yüzünden gidiyorum ya. Adamların da ilk oyunu benim de ilk oyunum ama. Çıldıracağım ya. Daha ilk oyunum ya. Allah Allah. Daha yok. İnternet Türk Telekom falan değil. Türk Telekom falan değil kanka. Bak hız testine gireyim şimdi yapayım. Of. Girmeden önce yaptığımda var ya 7 7 7'ye 7 gösteriyordu ha. Girmeden önce yaptığımda 7'ye 7 gösteriyordu. Yenile. Yani yok düzeltmiyorlar ya. Kur'an çarpsın düzeltmiyorlar. Kaç kere aradım ya. Aramadan önce al zaten burada yazıyor. Nerede o Turkcell al. İstanbul hattınız bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Nerede o? Süperbas 5 GB'nin sona ermişti falan filan. Dur bu fırsat. Buralarda bir yerde işte arada haber verdi falan filan. Rekornet Balıkesir ne oğlum ya? İzmir, Turkcell. Bağlan bak şimdi ping'e bak. Ping burada 49 çıkıyor ama oyun içi.